Herkeslere hayırlı bir gün diliyorum arkadaşlar. Nihayet bahçemde yerleştim ve size şöyle kısa bir çekim yapmak istedim. Bahçeme yaptığınız yorumlar için çok teşekkür ederim. Vallahi hiç açık konuşmak gerekirse çok motive oldum. İnanın her şeyi böyle el emeği göz nuruyla güzelleştirmek için çok çabaladık. Artık yani bahçenin tadını sürme vakti. Tabii ki sardunyalar birazcık artık çiçeklerini şey yaptı, topladım. Şöyle kısa bir tur size bahçemle ilgili. Çardağımı da nihayet açtım. Daha önce de bahsetmiştim, verandamız çok güneşli olduğu için buraya böyle bir şey yaptık. Bu sedir gibi görünen şeyi eşim yaptı. Paletlerden yaptık arkadaşlar. Üzerine minder diktirdik ve bu sene de böyle bu şeyi alarak işte güneşten korunmak için gayet güzel, keyifli bir köşe oldu. Bunu yaparken nasıl, hangi evrelerden geçtik onları anlatmak istiyorum. Size belki bir fikir olur. Siz de kendi bahçenizde bunu uygulayabilirsiniz diye. İlk önce bu görmüş olduğunuz çardak gibi olan yani döşemeyi paletlerden yaptık. Eşim paletlerden bunu yaptı. Zaten Pinterest'te bunun çok örnekleri var. Sonra biz bunu renkli vernikle boyadık arkadaşlar. Tabii paletleri zımpara yaptık. İşte bu şekle soktuk falan. Takım olsun diye bir de masa yaptık. Daha sonra üzerine döşemecide minder kestirdik. Süngerler 10 santim kalınlığında. Aslında böyle yağmura dayanıklı, dış mekana dayanıklı bir kumaş yapmak istedim ama sonuçta bulamadım istediğim gibi bir şey. Ben de normal evlerde kullandığımız döşemelik kumaştan yaptırdım ama leke tutmayan bir kumaş. Yani güzel oldu, silinebiliyor falan. Tabii doğada olduğumuz için ve çok güneş olduğu için oturmak için de üstüne bir çardak yapmak gerekiyordu. Şöyle pratik bir şey olması açısından yapı marketlerde olan bir çadır konsepti gibi bir şey alıp buraya monte ettik ve bu şekilde oldu arkadaşlar. Maliyetlerini sorarsanız yani koltuk minderlerini 2 sene önce falan 2000 liraya diktirmiştim. Bu şu anda görmüş olduğunuz bu çadır gibi şeyi de yapı marketten 5000 TL satın aldık. Daha yeni aldık yani bunu. Bu şekilde arkadaşlar çok keyifli oldu.
Size fikir olması açısından ilk halini de paylaşacağım arkadaşlar. Yani ham halini, döşemesiz halini işte. Kışın bunu nasıl koruyoruz o şeklini de paylaşabilirim. Brandaları var. Brandalarıyla kapatıyoruz. Mesela koltukların altlarına koyuyorum. Bu çadır gibi olan şey yağmura dayanıklı bir şey değil arkadaşlar. Ama brandalar var. Minderlerin altına brandaları koydum. Yağmur yağdığı anda brandaları çıkarıp sediri kapatıyoruz. Bu şekilde çok pratik oldu. Yani çok böyle kapalı bir şey doğada ben çok hoş olduğunu düşünmüyorum. Bu şekilde doğayı da kapatmadan, yeşili de kapatmadan. Masa bu şekilde. Paletleri yine birleştirdik, işte bu şekilde yaptık. Renkli vernik. Bunun çeşitleri var. İşte kahverengisi var, koyu vizyonu var, yeşili var. Biz doğaya uysun diye yeşil rengi tercih ettik. Bu tamamen sizin zevkinize kalmış. Bahçem aslında çok büyük değil. İşte kuruyan ağaç dallarını gördüğünüz gibi yine değerlendirdim. Sakız sardunyaları falan astım. Böyle burada sukulentlerim var gördüğünüz gibi. Küplerde. Şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Turuncu zambak. Çiçeklerin güzelliğine bakın. Bunlar kanalar, sarı kanalar, kırmızı kanalar. Bunlar kırmızı açıyor, bunlar sarı açıyor. Yaprakları da sarı yeşil. Böyle bahçemin genel görüntüsünü sizlere şöyle bir çekeyim. Şurası salonumun önündeki veranda arkadaşlar. Oradan işte diğer şeye gidiyorsunuz. Zaten bunu göstermiştim size. Küçük bir bahçem var aslında, çok büyük değil. İşte burada şezlonglarımı koydum güneşlenmek için. Şurada şöyle bir devasal bir palmiye ağacım var. Şurada da şöyle devasal bir manolya var. Şurada da devasal bir ladin var. Bunlar tabii ki burada vardılar biz buraya aldığımızda arkadaşlar. Şurada şöyle küçük bir palmiyenin altına şöyle bir oturma alanı yaptım. Palmiyenin altına ortanca diktim. Şurada zakkum var. Şurada tesbih çiçeği var. Şurada da kabağın içine yine bir sukulent yaptım. Şurada tohumdan akşam sefası. Arkada yine kanalar var. Şurada yine taflan var. Sardunyalarım tabii ki olmazsa olmazları. Leş kaktüsü ve şurada bunun ismini bilmiyorum ama arkadaşlar sonbaharda böyle pembe pembe çiçekleri oluyor. Çok güzel bir sukulent türü bu da. Yani dışarıda bırakıyorum, yok oluyor. Sonra baharda tekrar kendini tazeliyor. Güllerim işte, beyaz güllerim, pembe güllerim. Şurada da yine böyle bir kocaman bir devasal bir ağaç var.
İşte yine sukulentlerim. Olmazsa olmaz aranjmanlarım arkadaşlar. Bunlarsız asla yapamıyorum. Bunları hep kendim çoğalttım. Yani böyle bir iki tane dal alıp hep çoğalttım. Her şey emek diyorum ya, yani emek verirsiniz her şey oluyor. Daha çok kalıcı çiçekleri tercih ettim. Kahve köşemi de sizinle anlatıyordum arkadaşlar. Nihayet yerleştirdim. <clears throat> Burası da böyle arkadaşlar, bakın. Ve biraz da uzaktan çekeyim. Bunların hepsini eşimle ben elimizle paletlerden yaptık. O yaptı, ben boyadım işte. Bu da işte pimapenler, eski çerçeveyi değerlendirdik. Mor salkım var tabii ki gölgelik olarak. Bu şekilde arkadaşlar küçük bahçemi sizinle tekrardan paylaştım. Şuraya da salatalıklar falan ektim. Bakalım bereketli olacaklar mı? Bu kadar arkadaşlar, yani <clears throat> öyle çok göründüğü kadar büyük bir bahçe alanına sahip değil. İnanın zaten yeterli. Şu kadarı bile o kadar çok emek istiyor ki yani İstanbul'a gidiyorum, geliyorum. Geldiğimde her yer birbirine karışmış oluyor. Tekrar <laughs> sıfırdan başlıyorsun. Ya bahçesi olanlar bilirler zaten ama işte sevince katlanılabiliyor. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için, abone olduğunuz için, destek verdiğiniz için ayrıca çok teşekkür ederim. Umarım güzel günlerde tekrar buluşmak üzere. Saygılar, sevgiler.